Kim diyor? Balina şey olmuş diyor. Tuzağa takılmış. Tamam. Evet tamam. Yardım edeceğiz ona. Ona yardım edeceğiz. Yüzüyorum ha. Canım gitmesin sonra. Hah. Oh güzel, canımız gitmedi. Sağlık gitmedi. Güzel. Oo, oyun takıldı bak. Şöyle nefes almamız gerekiyor. Hemen yüzeye çıkalım. Balinamızı bulalım. Balina aşağıda değil mi? Aşağıda aynen. İnelim inelim hocam. Bakalım geçebilecek miyiz? Şöyle şu aradan galiba geçemiyoruz. Boğuluyorum aynı zamanda. Yok bir şey, yok bir şey, iyiyiz. Tamam. Nerede olabilir şimdi bu? Şimdiki. Buradan gidiyoruz. Vay vay, nerelere geldik lan? İlginç bir level tasarımı olmuş. Kurtardık. Lütfen artık sana binmeyeyim ya. Onu sürmek istemiyorum artık. Yetişemez ki o yani. Aynen. Orada kalır o. Yine mi süreceğiz ya? Oho, baya kötü oldu. Yine onları süreceğiz. Dön lütfen dön. Olmadı yine. Bir şöyle gidelim Allah aşkına, ne var burada? Belki oraya sonra geleceğiz.
Hadi bit. Bitti. Güzel. Demek ki oraya gitmememiz gerekiyormuş. O şeyi kırmamamız gerekiyormuş. Kapıyı. Piranalar şeyimi almaya geliyor diyor. Bu mavi balonlarımı. Tamam. Onu koruyacağız işte bunu. Git lan. Dur geliyorum. Şu etrafa ateş edeyim yeter. Bu olma. Ver hadi. Hadi. Of ulan gidiyorduk. Saçma sapan boğulma bölümü ya. Burada nefes alacağız. Lan gözükmüyor ya. Çıkamadım orada. Güzel. Checkpoint. Çok güzel checkpoint aldık. Oh be. Bu uzunmuş bu bölüm ya. Tahminimden uzunmuş. Dur E'ye basıyormuş o kamerayı döndüreceğim diye. Q ve W, Q ve W bu arada kamerayı döndürüyor. Ah şuradan çıkalım ya. Neden çıkmıyormuşuz buradan? Ulan çok gıcık yani. Yavaş. Şuna bak, en ufak bu ne oğlum ya. Hadi. <laughs> Hadi çık şuradan. O kadar şeye katlandık. Bak. İnanamıyorum <laughs> gerçekten. Ha. Bir şey diyeyim mi? Hayır. Nereden? Ben kafesle kurtarmak istemiyorum. Yok yok. Ben ne yapacağımı tam belirledim ne yapacağımı. Buradan atlayalım. Buradan gideceğiz. Alalım şu şeyleri de. Tamam. Kasmayacağım o kadar aynen. 30 tane toplamışız, daha ne olsun. Ha, onu kurtarmamız gerekiyor. Ha, gördüm. Vallahi gördüm. Güzelce gördük.
Ama yani senin de yani ben ayarını dönüyoruz hadi. Hah. Güzelce atladık. Boş çıktı. Ha, buradan mı gidecekmişiz? Ulan. Abi dur, seni öldüremiyoruz ki. Bu kafesi kurtaracakmışız. Oğlum. Ölmek istemiyorum bak son anda. Sakın. Gel de bitirelim hadi. Ölmüyor ki bu, ölmüyor bakın. Hiçbir şekilde canı gitmiyor. Kötü bir level tasarımı işte. Ya şimdi bir dakika ya, oradan atlamaya gerek yokmuş. Aynen, boşuna atlamadım, atladım. Neyse, hadi gidelim. Burada da bu da son bölümümüz olsun. Onun sonu gibi. Bakalım. Şimdi buraya geçeceğiz. Ha, yine Sanctuary bölümü. Bu sefer Stone ve Fire, yani taş ve ateş. Diğeri de Fire and Ice'ti, öyle bir şeydi. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.